İhale T V'ye hoş geldiniz. Ben Semra Kablan. Kadim şehirlerin en önemli güzelliği ana karakterlerini kaybetmeden yeniyi bünyelerinde eritmesi, özlerinden katarak yeniden yoğurmasıdır. İstanbul bu açıdan gerçekten müstesna bir şehirdir. Ama biz bu şehrin kıymetini bilmedik. Biz bu şehre ihanet ettik. Hala da ihanet ediyoruz. Ben de bundan sorumluyum. Bu sözler Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait. Bu sözlerin neden söylendiğini size dört resim göstererek ve dört örnek olayı anlatarak özetleyelim. İsterseniz resimler ne anlatıyor öncelikle ona bakalım. İlk resimde Yunanistan Atina şehrindeki Akropolis görülüyor. İkinci resimde İtalya Roma şehrindeki Kolezyum'u görüyorsunuz. Bu iki yapıda hem Atina hem de Roma'nın değerlerini temsil etmektedir. Resimlerden her iki şehrin de binlerce yıldır bozulmasına izin verilmeden muhafaza edildiği anlaşılıyor. Roma ve Atina gibi bizim de binlerce yıllık yapılarıyla bize miras bırakılan bir şehri var. İşte İstanbul ve İstanbul'un eşsiz değeri yani silüeti. Ama son yirmi beş senede İstanbul ve İstanbul'un eşsiz silüeti çirkin gökdelenlerle bozuldu. Görüldüğü gibi İstanbul'da imar affı veya imar yolsuzlukları ile binlerce yıllık değerlerimize ihanet edildi. Eşsiz turizm bölgelerini ranta açıp gökdelenler dikerek değeri sıfırlandı. İstanbul'da sadece imar yoluyla değil, ihaleler yoluyla da haksızlık yapıldığı anlaşılıyor. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bazı yöneticileri tarafından kamu ihaleleri kapsamında yapılan ihanetlerden sadece dört tanesini resmi belgeyle özetlemeye çalışalım. Bilindiği gibi ihanet, hıyanet etmek kelimesinin eş anlamlısı olup, kanunlara aykırı davranarak görevini kötüye kullanmak suretiyle çıkar elde etme anlamına gelmektedir. Maalesef kanunların en çok çiğnenip ihanet edilen yerlerin başında İstanbul gelmektedir. Bu durum elimizdeki belgelerden de anlaşılmaktadır. İlk örneğimiz İstanbul geneli otoparklarda mekanik sistemiyle kapasite artışı yapılması ihalesi. Bu ihale yapım işi bir ihale. Ancak yerleşim planına uygun proje ve keşif olmadan ihaleye çıkılmış. Üstelik kanuna aykırı projesiz yapılan ihaleye teklif verilmesi ve rekabetin sağlanması da mümkün değildir. Projesi olmadan yapılan yapım işi ihalesi tam bir ihanet örneği.
Tabii Kamu İhale Kurumu bu ihaleyi rekabetin kısıtladığı ve kaynakların verimli kullanılmasını engellediği gerekçeleriyle iptal ediyor ve kısmen de olsa ihale yoluyla kente yapılacak ihanetin önüne geçiliyor. İkinci örneğimiz İstanbul genelinde cadde düzenleme işi ihalesinden. Belediye ihale dokümanına yıllık toplam en az yirmi beş bin metreküp beton bordür üretimi kapasitesine sahip beton bordür üretim tesisinin isteklinin kendi malı olma yeterlilik şartını koyuyor. İhalede yirmi sekiz ihale dokümanı alınmasına rağmen tek bir istekli katılabiliyor. İhale de bu istekli üzerinde bırakılıyor. Üstelik kırım oranı sadece yüzde üç. Yani tam bir adrese teslim ihale. Kamu İhale Kurumu bu ihaleyi de kanuna aykırı olduğu, rekabeti kısıtladığı gerekçeleriyle iptal ediyor. İhaleler yoluyla yapılan bir diğer ihanet örneğimiz ise Sayıştay raporlarından. Bu raporda da Devlet İhale Kanunu kapsamında kiralanan veya sınırlı aynı hak tesis edilen taşınmazlardan bazılarında ihale şartname veya sözleşmesine göre kesin teminat tutarının artan ihale bedeli oranında her yıl güncellenmesi gerekirken güncellenmemesi nedeniyle kamu zararı oluşturması tespit ediliyor. Yani Sayıştay, İstanbul Belediyesi'nin kendi taşınmazlarını kiraya verdiği kiracılardan güncellenen tutarda teminat almadığını, kamunun zarara uğratıldığını ve kiracılara haksız kazanç sağlandığını tespit ediyor. Özetle belediyenin kendi taşınmazlarını kiralama işlemlerinde dahi kamu zararına neden olduğu ortaya çıkmıştır. İhaleler yoluyla yapılan ihanet belgelerinden sonuncusu ise yine Sayıştay raporlarından. Sayıştay, Yerebatan sarnıcının ihale mevzuatına aykırı bir şekilde kiralanmasını ve ihale yapılmaksızın kiralanmanın devam etmesini kanunlara aykırı olduğunu tespit ediyor. Yani Sayıştay, İstanbul Belediyesi'nin Yerebatan Sarnıcı gibi önemli tarihi eserin kiralanması ihalesinde kanuna aykırılık, rekabet eksikliği ve kamu zararı olduğuna işaret ediyor. Resmi ağızlar ve resmi belgeler gösteriyor ki İstanbul'a ihaleler kapsamında da ihanet edilmiştir. Sonuç olarak İstanbullu, İstanbul'un daha iyi yönetilmesini, ihalelerin şeffaf yapılarak kamu kaynaklarının israf edilmemesini talep etmektedir. Umarız İstanbul yirmi üç Haziran seçimleriyle birlikte yeni bir anlayışa, yeni bir umuda yelken açar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.